Arkadaşlar, şöyle bir videoya denk geldim. Coca-Cola'yla kadın saçını yıkıyor ve gayet güzel ve renkli oluyor. Ve biz de evimizin küçük prensesiyle deniyoruz. Görmüş olduğunuz gibi kurbanımız hazır ve Coca-Cola'yı döküyoruz. Evet, şimdi sıkıyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi prensesimizi güzelce kolayla yıkadık. Şimdi saçını kapatıp, evet, 10 dakika sonra saçımızı açtık. Saç da kurudu. Çok rahat tarandı. Kameradan çok belli olmuyor ama parladı. Gayet güzel oldu. Ben inanmıyordum ama bence kolayla saçınızı yıkayınca gayet güzel oluyor. Hoşça kalın. Ghost Ekip'te kalın. Arkadaşlar, Ghost Ekip'in yüzlerce tarif videosu var. Yüzlerce tarif videosu var arkadaşlar. Yakında tarif videolarına devam edeceğiz. Bence girip güzelce inceleyin. Hoşça kalın. Ghost Ekip'te kalın.